Saçımdaki beyazları kapatmak için çay demleyeceğim. Emre bir şey deniyorum, eve gel. Demiş ki çayı al demiş. Beyaz olan yerlere. Bakın temizlik önemli. Yazmayın bana her hafta temizlik yapıyorsun. Yazmayın kardeşim, yapıyorum işte. Ama bana ne? Böyle Emre'siz hiçbir şey yapamıyorum. Bir de ben birazcık dem koydum sadece. İnşallah doğru yapıyorumdur. Neyse. Tarayalım. Hoşçakalın. Bekleyelim 6 saat. Hazır mısın Emre? Bugün yaptım ya.
Evet.
Evet. Bak şimdi.
Oha, baya baya beyazların gitmiş. Şu an simsiyah.
Çayla Emre. Oğlum ben de işe yaramadı. Yaramamış değil mi? Yapacak bir şey yok.